Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Güney Afrika merkezli mimarlık ofisi Malan Vorster Architecture Interior Design tarafından tasarlanan The Pavilion House, Cape Town'da yer alıyor. üç yüz altmış beş metrekarelik bu yapı, modern yaşam alanlarını doğayla bütünleştirmeyi amaçlamış. Evin en dikkat çekici özelliklerinden biri geniş cam cepheleri sayesinde iç mekanların doğal ışıkla dolması ve çevredeki manzarayla kesintisiz bir bağlantı kurması. Ayrıca doğal malzemelerin kullanımı ve minimalist tasarım yaklaşımıyla sakinlerine huzurlu ve estetik bir yaşam alanı da vaat ediyor. Kanada merkezli mimarlık ofisi L G A Architectural Partners tarafından tasarlanan New Frontiers Aboriginal Residential Corporation, Toronto'nun Woodbine koridorunda yer alıyor. Bu üç katlı ek yapı mevcut otuz bir daireli binaya on iki adet tek yatak odalı daire ekliyor, arka bahçedeki kullanılmayan otopark alanını değerlendirmeyi amaçlıyor. Güney cephedeki balkonlar ve teraslar yazın güneşten koruma sağlarken ahşap panjurlar ve pergolalar kışın düşük açılı güneş ışığının içeri girmesine olanak tanıyor. Kuzey cephede ise daha küçük balkonlar ve geniş pencereler peyzajlı park alanına bakarak sakinlerine ferah bir yaşam alanı vaat ediyor. Endonezya merkezli mimarlık ofisi Bada Studio tarafından tasarlanan Rumah Haruka evi, Bali'nin Tampaksiring bölgesinde yer alıyor. iki yüz otuz dört metrekarelik bu özel villa, sahipleri Tin ve Raiza'nın konforlu bir yaşam alanı arayışını yanıt olarak tasarlanmış. Evin en dikkat çekici özelliklerinden biri Borneo'nun geleneksel Rumah Panjang yani uzun ev mimarisinden esinlenmiş olması. Tasarım Bali'nin tropikal iklimine uyum sağlarken yerel malzemelerin kullanımıyla da çevresiyle bütünleşiyor. İtalyan mimarlık ofisi Schiattarella Associati tarafından tasarlanan Diriyah Art Futures, Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde yer alıyor. on iki bin metrekarelik alana sahip bu merkez, dijital sanatlara adanmış ilk müze olma özelliğini de taşıyor. Yapının en dikkat çekici özelliklerinden biri Najdi mimarisinden esinlenen ve Riyad taşlarıyla kaplanmış cepheleri. Ayrıca iç mekanlarda yer alan stüdyolar, sergi alanları, araştırma laboratuvarları ve sanatçı rezidansları sanat üretimi, eğitimi için kapsamlı bir ortamda sunmuş. Londra merkezli Emirs Architects tarafından tasarlanan Barnes ve Wells binası, Oxford Street'in kuzeyindeki Fitzrovia bölgesinde yer alıyor. iki bin yirmi üç yılında tamamlanan bu karma kullanım projesi yedi bin metrekarelik ofis ve perakende alanı sunmuş. Tasarımda çevrenin tarihi dokusuna modern bir yorum getirilmiş. Portland taşı ve turkuaz sırlı tuğlalarla kaplanmış iki katlı kemerler dikkat çekiyor. Ayrıca üst katlarda geri çekilen cam ve bronz cepheler teras alanları oluşturarak kullanıcılarına açık hava deneyimi de vaat ediyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.